Muammer Hoca L Y S Edebiyat videolarında yedi Meşalecilerin genel özelliklerini öğrendik. Kim olduklarına baktık. Hadi şimdi de sanatçılara geçelim. Sanatçılara geçerken ne yapacağız? Şifremiz neydi? Önce onu bir hatırlayalım mı? Şifremiz ceviz saymak. Ceviz saymak bizim için şifreydi. Sanatçıları şifrelediğimiz kelime grubumuz. Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Muammer Lütfi Bahşi ve Kenan Hulusi Koray'dı. E, şifremizi hatırladık. Nerede olduğumuzu hatırladık. O zaman sıra gelsin mi? Cevdet Kudret'le ceviz saymanın C'si ile başlayalım. Arkadaşlar Cevdet Kudret Solok önemli bir isim. Neden önemli bir isim biliyor musunuz? iki bin on beş L Y S Edebiyat sınavında Ö S Y M Cevdet Kudret Solok'u şanslı sanatçı olarak seçti ve sınava yerleştirdi. Birçok kişinin beklemediği bir isimdi. Orada Ziya Osman Saba, Kenan Hulusi Koray gibi isimler varken Cevdet Kudret'e pek fazla önem verilmiyordu. Ama biz okuldaki derslerimizde buna özellikle üzerinde durduk ve dedik ki Cevdet Kudret Solok önemli. Ö S Y M de bizi yanıltmadı. Hadi bakalım Cevdet Kudret Solok'ta nelere dikkat edeceğiz? Cevdet Kudret için anahtar kelimelerimiz kötümser ve edebiyat araştırması. Bu iki kelimenin altını çiziyoruz. Yedi meşaleciler içinde kötümser derse, karamsar derse, edebiyat araştırması ile ön plandadır derse kim, kim çıkacak karşımıza? Tabii ki Cevdet Kudret Solok. Edebiyata şiirle başlamış, daha sonra öykü, roman ve tiyatro türünde eser vermiştir. Bu genel özellik aslında birçok sanatçıda var olan bir özellik olduğu için ben Cevdet Kudret Solok'u bu özelliğiyle ayırt edemem. Bu özelliğiyle doğru cevabı bulamam ama kulak aşinalığı mutlaka olsun. Çok önemli bir madde, bireysel duyguları kötümsel ama orijinal açıdan başarıyla yansıtmıştır. Bu önemli bir tabir arkadaşlar, buna dikkat edin. Kötümser ama orijinal. Duyduğunuz zaman kulağınıza biraz garip geliyor olabilir ama birçok edebi kaynakta bu tabir kullanılır ve Ö S Y M eğer bana Cevdet Kudret'in sanat anlayışını soracaksa eserini değil de bu sefer de soruyu çevireyim, genel özelliklerinden yansıtayım, kim olduğunu bulsunlar derse Cevdet Kudret Solok'un bu kısmına dikkat ediyoruz.
Cevdet Kudret romanlarında genellikle kendi yaşamını anlatmıştır. Altını çiziyoruz ve önemli. Hani yukarıda dedik ki edebiyat araştırması. O edebiyat araştırması nereden geliyor? Bakalım mı? Karagöz roman ve hikaye incelemeleriyle edebiyat tarihi alanında önemli çalışmalara imza atmıştır. Önemli arkadaşlar, buraya dikkat edin. Edebiyat araştırması dedik, içi boş kalmasın. Bu araştırmalar neler bilelim. Eğer Karagöz Hacivat üzerine araştırmalar derse, eğer roman üzerine, hikaye üzerine araştırmalar derse karşımıza kim çıkacak? Cevdet Kudret Solok. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserimiz Birinci Perde iki bin on beş L Y S'nin sınav sorusuydu. Buraya dikkat edelim. Şiir türündeki eserimiz Birinci Perde. Tiyatro türünde neyimiz var? Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Daniel ve Sara, Kurtlar bizim tiyatro türündeki eserlerimiz. Roman türünde Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, Sınıf Arkadaşları ve tabii ki araştırma türünde de Edebiyat Bilgileri, Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman, Orta Oyunu, Karagöz'e Dikkat. Bizim arkadaşlar edebiyat dünyasında bazı sanatçıların bazı eserleri önemlidir. Burada Cevdet Kudret için sarı şekilde verdiğimiz eserlere dikkat. Birinci Perde iki bin on beşin sorusuydu. Ancak Tersine Akan Nehir, Daniel ve Sara, Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız. Bunlara dikkat edelim. Hadi gel bir de bunları şifreleyelim mi senin için? Madem bu kadar çok eser var, hocam ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Birini ezberlesem o bir öbürü gidiyor. Diyorsun ya bazen, kafa karışıyor ya. Hadi gel bunu bir şifreleyelim. Cevdet Kudret eserleri için arkadaşlar şifremiz belli. Küçük bir hikaye uydurduk. Cevdet Kudret'in başrolünde olduğu eserlerinin içinde yer aldığı. Hadi gel hikayeyi belirleyelim mi? Cevdet Kudret Solok, sınıf arkadaşları ve Karagöz ile tersine akan nehirde gemiyle yolculuk yaparken uyuyakalmış, rüya içinde rüya görmüştür. Rüyasında havada bulut yok iken karıncayı tanırsınız. Onunla orta oyunu izlemeye gidiyor. Ancak birinci perdede sıkılıp çıkıyorlar. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir hikayemiz var. Cevdet Kudret ve arkadaşları sinemaya gidiyor. Sinemaya gidiş hikayeleri. Orada orta oyununda ne seyrediyorlar ve neden çıkıyorlar? Burada renkli kısımlar bizim için neyi verecek? Cevdet Kudret Solok'un eserlerine. Sen ne yapıyorsun? Bu şifrelemeyi birkaç kere tekrar ediyorsun. He, sana çok mu saçma geldi? Hocam bu ne biçim bir şifre dedin? Sana bir tavsiye. Kendi şifreni kendin uydur. Eğer benim şifrem sana uymadıysa mutlaka kendi mantığına uygun bir şifre uydur. Ama bana sorarsan güzel bir şifre. Değil mi?
Hadi o zaman bir sonraki şairimiz Ceviz Sayman'ın V'si Vasfi Mahir Kocatürk'e geçelim. Ceviz saymak şifremizde arkadaşlar V harfiyle ortaya çıkan isim kimdi? Vasfi Mahir Kocatürk. Soy ismine dikkat, Kocatürk. Bir insanın soy ismi Kocatürk olursa nasıl şiirler yazabilir? Hemen bir düşün, saksıyı çalıştır, çalıştır, çalıştır. Yazsa yazsa kahramanlık yazar, değil mi? Anahtar kelimelerimiz ne olacak? Epik, kahramanlık, edebiyat antolojisi. Bunlara dikkat ediyorum. Yedi Meşaleciler içinde şiirlerinde epik kahramanlık şiirleriyle yazan, edebiyat antolojileriyle tanınan isim kim çıkacak karşıma? Vasfi Mahir Kocatürk. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat edelim. Birçok şair var. Her topluluk içinde en az üç tane şair var. Ben bunların hepsini tek tek ezberleyeceğim. Bütün genel özelliklerini ezberleyeceğim. Yapma bunu. Ne yapacaksın? Her şairin diğerlerinden ayrılan yönüne bakacaksın. Ben Yedi Meşale şairlerini ezberliyorum ama, çalışıyorum ama nasıl ayırt edeceğim? Dikkat, ne dedik? Kötümser olursa, karamsar olursa Cevdet Kudret. Eğer işin içine kahramanlık girerse, vatan, millet girerse, edebiyat antolojisi girerse bu sefer kim olacak? Vasfi Mahir Kocatürk. Devam ediyoruz. Yedi Meşalecilerden olmasına rağmen çok önemli, hece ölçüsüyle vatan, millet sevgisi, ulusal bilinç, kahramanlık, fedakarlık konularını işlediği epik şiirleriyle tanınır. Arkadaşlar bu çok önemli bir madde. Vasfi Mahir Kocatürk için çok önemli. Bana yedi meşale verilirse, kahramanlık şiirleri derse, vatan derse, millet derse adres, adres kim olacak? Tabii ki Kocatürk soy ismiyle Vasfi Mahir olacak. Yedi Meşale topluluğunda vatan ve millet sevgisi, kahramanlık gibi milli konuları işleyen tek sanatçıdır. Vatan, millet, milli konular, tek isim Kocatürk. Yazdığı şiirler dışında edebiyatla ilgili birçok antoloji, kitap ve araştırma yazılarına da imza atan sanatçı, manzum hikayeler ve çocuk hikayeleri de yazmıştır. He, bu çok önemli mi dersen bence çok önemli değil. Manzum hikaye, çocuk hikaye kısmı ama antoloji kısmı bizim için önemli. Antolojiye dikkat edelim. O zaman Yedi Meşalecilerde kahramanlık, epik, antoloji adresimiz Vasfi Mahir Kocatürk. Şimdi eser isimlerine dikkat edelim. Hani dedik ya vatan, millet, kahramanlık. Eser isimleri de sanki bana onu çağrıştıracak.
Mesela şiir türündeki eserlerimiz Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Ergenekon, Bizim Türküler, Dağların Derdi şiir türündeki eserlerimiz. Tiyatro türünde Yaman, On İnkılap ve Sanatkar türünde eserlerimiz var ve araştırma inceleme, Saz Şiir Antolojisi, Türk Edebiyatı Antolojisi, Türk Nesir Antolojisi, Meşhur Beyitler ve Türk Edebiyatı Tarihi gibi araştırma türünde eserlerimiz var. Dikkat, bence Yedi Meşalecilerde Vasfi Mahir Kocatürk'ün ayrı bir yönü var. Hem milliyetçi hem de şiir türündeki eserleri önemli. Şimdi yine diyorsun sen ben nasıl ezberleyeceğim bunu? Gel Muammer Hoca senin için bunu da şifreledi. Hadi gel bunun şifresine bakalım neymiş. Koca Türk Vasfi Tunç sesleri eşliğinde kahramanlık naralarıyla dolu bizim türküleri söyleyerek Ergenekon'dan çıkan ve dağların derdi tutsaklığı bitiren sanatçıların hayatlarını anlattı. Tunç sesleri, bizim türküler, Ergenekon, dağların derdi şiir türünde çok önemli eserler ve son kısım sanatçıların hayatları. E sanatçıların hayatını anlatan eserlere biz divan edebiyatında antoloji mi diyorduk? Evet, tezkire, antoloji. O zaman ben buradan da antolojiyi ne yaparım? Yakalarım. Şifreyi sen tekrar tekrar okuyorsun, kafaya yer ediyorsun. He, tekrar söylüyorum. Beğenmedin mi? Kendi şifreni kendin oluşturuyorsun. Çünkü her bir eseri ayrı ayrı ezberlemek çok zordur. Şifreni oluştur, öyle ezberle. O zaman sırada kimimiz var? Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba arkadaşlar. Ben bunu anlatırken sınıfta hep şöyle bir tabir kullanıyorum. Çok da güzel bir tabir. Herkes gider, Ziya kalır. Yedi Meşale'de herkes gidiyor. Herkes farklı bir sanat akımına geçiyor. Ama Ziya Osman Saba diyor ki bu topluluk benden, ben bunu bırakmam. Bundan dolayı anahtar kelimelerimiz ne? Sadık, ev aile sevgisi, çocukluk özlemi. Bunlara dikkat. Sadık, çünkü yedi meşaleye sadık bir insan, yedi meşale sanat anlayışını sürdüren bir insan. Ben bunu bileceğim. Başka, şiirlerinde ev ve aile sevgisine, çocukluk özlemine, çocukluk yıllarına olan hatıralarına olan özlemine çokça yer veren bir isim. Gerçekten de iyi bir adam. Bu maddeleri biliyoruz, bu kısmı biliyoruz. Yedi Meşalecilerin en başarılı şairi olup topluluk dağıldıktan sonra da sanat anlayışını bırakmamıştır. Hani yukarıda dedik ya sadık diye, işte bu sadık kelimesinin içine doldurduk. Sanat anlayışı dağıldıktan sonra sekiz ay sonra Yedi Meşale dergisi kapanmasına rağmen Ziya Osman Saba ne yapıyor? Bırakmıyor. Aynı sanat anlayışıyla devam ediyor.
Ziya Osman gözlemci bir anlayışla çocukluk özlemi, anılara düşkünlük, ev aile sevgisi, yoksul yaşamlara karşı utanç ve acıma, Tanrı'ya kulluk, kadere boyun eğiş, küçük mutluluklarla yetinme, yakınlık ve öte dünya özlem gibi konuları işledi. Şimdi burada konu dağarcığı biraz fazla ama ben sana şunu söyleyeyim ki bunu bil yeterli. Ev aile sevgisi derse, çocukluk özlemi derse, hatıraları eserlerinde işleme derse Ziya Osman Saba'dır. Bunu sakın unutma. Bak, birçok kaynakta karşılaşmayacağım bir madde ve bana göre çok da güzel bir sorunun çıkabileceği bir madde. Ziya Osman, bütün insanların mutlu olduğu ve herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemiyle yaşar. Bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana geleneğinin modern çağdaki sesidir. Dikkat, bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana'nın modern versiyonudur. Çok güzel bir soru çıkabilir buradan. Yunus Emre'yi verir, Mevlana'yı verir, sevgi der, hoşgörü der, insanlara karşı bakış, bakış açısı der, anlatır anlatır anlatır. Sonra da der ki Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda Yunus Emre ve Mevlana'nın yolundan giden sanatçı kimdir? Artık sen biliyorsun bunun cevabını kim? Ziya Osman Saba. Genellikle hece ölçüsünü kullanmış, bin dokuz yüz kırktan sonra serbest şiiri de denemiştir Ziya Osman Saba arkadaşlar. Hadi gel eserlere, çok önemli eserler. Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman şiir türündeki eserlerimiz, Öykü, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul arkadaşlar. Önemli öykü türündeki eserlere. Hemen bu L Y S kısmının bir dışına çıkalım. Hani yaz geliyor, sınavdan sonra ne yapacaksın? Size Ziya Osman Saba'nın eserlerini öneririm arkadaşlar. Özellikle öykü türündeki Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi adlı eseri benim çok sevdiğim bir eser. Çok güzel bir dili, çok samimi bir anlatımı var. Kesinlikle okuyun yaz tatilinde. Ziya Osman Saba için neyi bileceğim? Yedi Meşale sanat anlayışını bırakmadığını bileceğim. Eserlerinde çocukluk yıllarına, geçmişe, ev ve aile sevgisine yer verdiğini bileceğim. Ve modern Yunus Emre, modern Mevlana olduğunu bileceğim. Ve tabii ki eserlerini bileceğim. Ama sen şimdi diyorsun ki bunun şifresi yok mu? Tabii ki var şifresi. Hadi gel bakalım Ziya Osman Saba'nın eserlerini nasıl şifrelemişiz?
Ziya Osman Saba, değişen İstanbul'da biraz olsun nefes almak, geçen zamanda İstanbul'un simgesi olan sebil ve güvercinleri unutturmamak için Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi adıyla bir fotoğraf stü-, stüdyosu açtı. Dikkat! Ziya Osman, değişen İstanbul, nefes almak, geçen zaman, sebil ve güvercinler, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi şifremizi hemen kurduk. Tekrar tekrar okuyoruz. Kafada yer etsin. Şunu bilelim. Şimdi diyelim ki şifrenin hepsi aklına gelmedi, ezberleyemedin gibi geliyor ya. Sen zaten soruda, testte geçen zamanı gördüğün anda bilincin hemen o hikayeyi kuracak sana. Öncesini sonrasını hemen yapıştıracak. Eserlere dikkat, şifreye dikkat, Ziya Osman'a dikkat. Evet arkadaşlar, yedi meşaleciler içinde sıradaki şairimiz Ceviz Saymak kodlamamızdaki S harfi Sabri Esat Siyavuşgil. Sabri Esat için arkadaşlar iki tane anahtar kelimemiz var. Psikoloji ve Fransızca çeviri. Hemen bu anahtar kelimemizin notunu alıyorsun altına ve altını çiziyorsun. Peki neden psikoloji diyeceğiz? Çünkü Sabri Esat bir psikoloji profesörü. Neden Fransızca çeviri diyeceğiz? Çünkü Fransızcadan yaptığı çevirilerle tanınan bir isim. İlk şiirleri bin dokuz yüz yirmi yedide Güneş ve Hayat dergilerinde yayımlanmıştır. Psikoloji, eğitim ve folklor alanında çalışmalar yapan sanatçı psikoloji profesörüdür. Hemen buranın altını çizelim arkadaşlar. Sabri Esat şiirleriyle sanat yaşamına başlamış ancak yazarlığının şairliğinin önüne geçtiğini düşünerek şiir yazmayı bırakmıştır. Önemli bir nokta, yani para kazanmak, kitap yayınlamak, ün sahibi olmak sanat anlayışının körelttiğini düşünmüş ve sadece şiir yazmış. Amaç yayı-, yayımlamak, amaç para kazanmak değil arkadaşlar. Buraya dikkat edelim çünkü iki bin on dört ve iki bin on beş L Y S'de Ö S Y M bize sadece eser yazar sormuyor artık. Bize neyi soruyor? Sanatçıların hayatından da önemli anekdotları soruyor, bilelim. Fransız edebiyatından yaptığı çevirilerle ün kazanmıştır. Yaptığı çevirilerin en çok ses getireni Bergarat çevirisidir arkadaşlar. Altını çiziyoruz. Bizim için önemli. Hemen notunu alıyorsun. Fransızca çevirileri önemli. Özellikle de Bergarat çevirisi. Empresyonist bir ressam tutumuyla eşya ve görünüm tasvirlerinde canlı şiirler yazmıştır. Önemli. Empresyonist. Bunun altını çiziyorsun. Ressam tutumu. Bunun altını çiziyorsun. Notunu alıyorsun arkadaşım. Önemli.
Sabri Esat sizin için ideal bir şair, ideal bir sanatçı. Niye diye sorarsan tek bir eseri var. Eserimiz de nedir arkadaşlar? Odalar ve Sofalar şiir kitabı. Odalar ve Sofalar tek şiir kitabım var. Bunu da bilmem gerekiyor ki önemli bir isim. Sabri Esat için psikoloji profesörü olduğunu bilelim. Fransızcadan çeviriler yaptığını bilelim. Ve tabii ki Odalar ve Sofalar şiir kitabını bilelim arkadaşlar. Bunları bildik mi daha hiç soru kaçmaz buradan. E sırada kim olacak? Ceviz saymaktaki Y harfiyle devam ediyoruz. Y harfinde karşımıza kim çıkacaktı? Yaşar Nabi Nayır arkadaşlar. Ceviz saymanın Y'si Yaşar Nabi Nayır. Kendi adıyla ya da Muzaffer Reşit takma adıyla derlediği, hazırladığı antoloji ve tanıtma kitaplarının sayısı altmışı geçmiştir arkadaşlar. Önemli, bu şu demektir: edebiyat dünyasına altmıştan fazla antoloji ve tanıtma kitabı yayımlamış. Çok önemli bir isim. Ama ben Yaşar Nabi'nin neyini bilmek zorundayım? Kesinlikle ama kesinlikle çıkartmış olduğu dergiyi bileceğiz. Asıl ününü yayıncılıkla sağlamıştır. bin dokuz yüz otuz üçte çıkarmaya başladığı Varlık adlı dergi, dikkat, edebiyatımızın en uzun ömürlü dergisidir ki hala da çıkarılmaktadır arkadaşlar. Varlık dergisine dikkat ediyorsun. Eğer bana Yaşar Nabi sorulacaksa kesinlikle ama kesinlikle Varlık dergisi verilir. Varlık dergisi gördüğümüz yerde Yaşar Nabi'yi, Yaşar Nabi'yi gördüğümüz yerde Varlık dergisini hemen aklımıza getireceğiz arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kültür Bakanlığı Büyük Ödülü Türk Edebiyatı'na büyük katkıları nedeniyle verilmiştir. Hani az önce dedik ki altmıştan fazla antoloji yazmıştır. altmıştan fazla tanıtma kitabı yazmıştır. E bu kadar edebiyata emek verdiysen, bu kadar Türk kültürüne emek verdiysen bir ödülü de hak ettin, öyle değil mi? Şiir, roman ve öykülerinin yanı sıra yazdığı yazılarla genç şairleri yönlendirmiş, edebiyatla, sanatla ilgili düşüncelerini açıklamış, Türkçenin yaygınlaşması için çaba göstermiştir arkadaşlar. Yaşar Nabi Nayır edebiyat dünyası için, kültür dünyamız için önemli bir isim. Hemen eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserlerimiz Kahramanlar ve Onar Mısra. İki tane önemli şiir kitabımız. Bunlara dikkat edelim. Roman türündeki eserimiz Adem ile Havva, kesinlikle bilelim. Ve öykü türündeki eserlerimiz, bu da bir hikayedir. Sevi Çıkmazı, özellikle Sevi Çıkmazı'na dikkat edelim. E bu eserleri yazdık. Hadi o zaman bir de şifreleyelim ki akılda daha iyi yer etsin, karıştırmayalım. Yaşar Nabi Nayır'ın eser şifrelemesine doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar, Yaşar Nabi Nayır, Adem ile Havva gibi kahramanların başından geçenleri bu da bir hikayedir diyerek Sevi Çıkmazı'ndaki evinde onar mısra halinde yazmaya başladı. Hemen sen de şifreyi bir okuyorsun, hikayeyi bir okuyorsun ve renkli kısımlara dikkat ediyorsun. Adem ile Havva roman türündeki eserimizdi. Kahramanlar şiir türündeki eserimizdi. Bu da bir hikayedir. Sevi Çıkmazı hikaye türündeki iki tane eserimizdi ve onar mısra da arkadaşlar şiir türündeki eserimizdi. Burada kahramanlar ve onar mısraya ekstra dikkat edelim. Sen ne yapıyorsun? Tekrarlıyorsun. Şifreyi tekrar tekrar okuyorsun. Tekrar tekrar kafaya yer ettiriyorsun arkadaşlar. Yaşar Nabi Nayır önemli. Ceviz saymak kodlamamızda arkadaşlar M harfinde Muammer Lütfi Bahşi var. Hiçbir eser vermemiş. Dolayısıyla senin çok sevebileceğin bir isim. Muammer Lütfi için sadece ismini bilin. Hiçbir eser vermediği için Ö S Y M'nin soru sorma ihtimali çok çok düşük. Ama şıklarda Muammer Lütfi gördüğün zaman bu adam kimdir demeyelim. Şunu bilelim, Yedi Meşaleciler için de hiçbir eser vermedi. Bu yönü bizim için yeterlidir arkadaşlar. O zaman sıradaki ismimiz ceviz saymaktaki K harfi Kenan Hulusi Koray. Yedi Meşale'nin son şairi Kenan Hulusi Koray arkadaşlar. Kenan Hulusi'ye dikkat, çünkü çok özel bir isim, çok enteresan bir isim. Neden özel, neden enteresan? Anahtar kelimelerimize bakarak hemen anlayalım. Farklı hikaye. İki tane anahtar kelimemiz. Farklı diyeceğiz çünkü Yedi Meşale bir şairler topluluğu. Ancak Kenan Hulusi Koray hiç şiir yazmıyor. Hemen şimdi diyeceksin ki şiir yazmıyorsa ne işi var Yedi Meşale içinde? Ama hikaye türünde çok önemli eserler veriyor. Biz Kenan Hulusi Koray'ı Yedi Meşale içinde olmasına rağmen hiç şiir yazmamasıyla farklı yönünü, hikayeleriyle de tanınması yönünü bileceğiz arkadaşlar. Yedi Meşaleciler arasında şiir yazmayan ve altı şairin arasına öykü türüyle katılan tek yazardır. Önemli. Kenan Hulusi Koray Yedi Meşalecilerde hiç şiir yazmayan ancak hikayeleriyle tanınan tek isimdir. Peki hikayelerini hangi türde yazıyor? Cumhuriyet döneminin korku türünde eser veren ilk hikayecisidir. Buranın altını çiziyorsun, notunu alıyorsun arkadaşlar. Dikkat, Cumhuriyet döneminde korku türünde eser veren ilk hikayeci.
Hikayeleri peki nasıl? Şairler topluluğu içinde bulunuyor da çok güçlü hikayeler yazabiliyor mu? Evet, yazıyor. Kurgusu sağlam hikayeler yazan Kenan Hulusi halkı, işçiyi, köylüyü konu edinmiş, psikolojik konularda da öyküler yazmıştır arkadaşlar. Kenan Hulusi Koray bizim için önemli bir isim. Hemen eserlerine bakalım. Roman türündeki eserimiz Osmanovlar çok önemli bir eser. Kesinlikle ama kesinlikle bileceğiz. Gelelim öykü türündeki eserlerine. Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde Yedi Kişi arkadaşlar. Öykü türündeki eserlerimiz. Sen şimdi eserleri tekrar ediyorken hadi gel bir de bunu şifreleyelim ki hafızada daha iyi kalsın. Kenan Hulusi'nin şifrelenmiş eserleri, bakalım nasıl şifreledik. Kenan Hulusi Koray bir otelde yedi kişi kalan Osmanovlara acımış, onlara bir yudum su vererek bahar hikayeleri anlatacağını söylemiştir. Kenan Hulusi Koray bir otelde yedi kişi kalan Osmanovlara acımış, onlara bir yudum su vererek bahar hikayeleri anlatacağını söylemiştir. Renkli kısımlarımız burada nelerdi? Eserlerimizde. Bir otelde yedi kişi hikaye türündeki eserimiz, Bir yudum su hikaye türündeki eserimiz, Bahar hikayeleri hikaye türündeki eserimiz, ancak Osmanovlar roman türündeki eserimiz. Evet, yedi meşalecileri bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra sen ne yapacaksın? Benim videomda izlediğin yerde sarı kısımları, özellikle belirtilen kısımları kesinlikle not alacaksın. bir, iki. Videoyu üç dört kere tekrar tekrar dinleyeceksin ki kulağında, hafızanda yer etsin. üç. Konu tekrarı yaptıktan sonra test çözeceksin. Bu çok önemli ve son madde, çok çok önemli olan bir madde. Yedi meşaleyi kendince şifreleyeceksin. Sence nedir? Hangi şairdir? Genel özelliği nedir arkadaşlar? Buna dikkat edeceksin. Evet, Cumhuriyet döneminde ilk şairler topluluğu olarak gördüğümüz Yedi Meşale'yi videosunu burada bitiriyoruz. Videolarımız hakkında, konu anlatımlarımız hakkında sorularınız olursa bize ulaşabilirsiniz. Başka, son kırk beş gün kaldı. L Y S Edebiyat'ta ne yapmalıyım? Nasıl çalışmalıyım diye de kendi içinde bir kararsızlığa düşersen Muammer Hoca L Y S Edebiyat kısmına mesajla ulaş. Biz elimizden geldiğince senin L Y S Edebiyat performansını yükseltmek için el ele vererek çalışırız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.